Google'a baktım mesela en çok emeklilikle ilgili vatandaşlar neyi arıyor, neyi sorguluyor diye. En çok dün ve bugün sorgulanan konu emekli maaşım zam yapıldı ama emekli maaşım zamlı değil. Neden? En çok
Emekli aylığı zam yapıldı, zamlı değil. Çünkü
Evet.
ünlü bir sihirbaz vardı biliyorsunuz. David Copperfield.
Evet.
David Copperfield şu anda yaşıyor mu onu bilmiyorum. Dünyanın en ünlü sihirbazı. Emekli aylıklarına yapılan zammı görse şapkasını çıkarır önüne koyar, ben bu mesleği bıraktım der. Türkiye'de böyle bir uygulama oldu. Dünya starı sihirbaz bu işlere akıl sır erdiremez. Ya ben yıllardır bu işi yapıyordum ama siz neymişsiniz be kardeşim diyeceği bir zam yapıldı. Emekli aylıklarına zam yapıldı. Zam kelimesi kullanılıyor, oran veriliyor ama aylık değişmiyor.
Evet.
İki tane herkesin aylığı var. Yani 7500 liranın altında aylık alanlar için söylüyorum. İki tane aylık var. Bir tanesi devletin tamamladığı aylık. İşte düşük aylığınız varsa 7500 liraya tamamlıyoruz diyorlar. Ama kaç lirayı 7500 lira tamamlıyorlar? Bugün emekli olmayan kişiler sisteme girdikleri zaman kaç lira aylık alacağını bilmiyor. Aylığı 4500 mü? 5000 lira mı? 5500 mü? 6000 lira mı? Yani kendi aylığı kaç lira? Bunu bilmiyor.
Evet.
7500 lira görenler 6000 liranın altında aylık alan kişiler 7500 liraya tamamlanıyor. Yani kök aylığı bir kişi sistemden 7500 liranın altını görüyorsa, 7500 lirayı görüyorsa o kişinin emekli aylığı demek ki 6000 liranın altı. Kök aylığa %25 zam yaptıkları için, en düşük emekli aylığına zam yapmadıkları için kök aylığa yapılan zam sonrasında aylığı 7500 liranın üstüne çıkanlar o aylığı, çıkmayanlar 7500 lira almaya devam ediyor. Şimdi sayı çok önemli. Toplamda 9 milyon kişi 7500 lira olan en düşük emekli aylığına tamamlanan aylığı alıyordu. Şu anda 6 milyon kişi alıyor. Bakın zamdan 3 milyon kişi 300 lira, 500 lira, 200 lira, 1000 lira, 1500 lira yararlandı. Ama 6 milyon kişi zam sonrasında aylığı 7500 liranın üstüne çıkmadığı için 7500 almaya devam ediyor.
Evet.
Zam yapıldı. Bankamatik kartınıza gidip bankamatik kartını taktınız. 7500 liranın alan 6 milyon kişi yine 7500 lirayı gördü. Bu tam bir sihirbazlık.
Hakikaten öyle. <chuckles> Hakikaten öyle yani. İşte bu yüzden arkadaşlar emekli zammını aldınız ama aslında görmüyorsunuz ve 7500 liraya almaya devam ediyorsunuz.
Yani bu sevgi gibi düşünün, aşk gibi düşünün.
Evet.
Böyle var ama yok.
<laughs>
Özgür Bey sizin örneklerinizi çok seviyor izleyicilerimiz, yazıyorlar burada. <chuckles> Şahane bir örnek diye. Efendim.
Yani o kadar gerçekten de. Yani emekliler için ben bunları söylüyorum. Emekliler tabii ki kendileri de haklarını aramalı, savunmalı. Ama ben toplumda olaya böyle siyaseten bakan birisi değilim.
Evet.
Yani, hak ettiler be kardeşim. Onlar da AK Parti'ye oy verdi. Ben bunu diyecek birisi değilim demem de. Yani diyebilen varsa desin. Ben olaya şöyle bakıyorum. İsteyen siyaseten istediği partiye oy verir. Onlar ayrı işlerdir. Şu anda emekli aylığının düşüklüğü, emekli aylıklarıyla geçinilemeyeceği, bunu söylememiz ayrı bir şeydir. Ya o kişiler de yeri geldiğinde karar da verirler. Olumlu ya da olumsuz.
Evet.
O ayrı bir şey. Ama şimdi bir de hangi emeklinin kimin bundan memnun olduğunu, memnun olmadığını bilemeyiz ki. 7500 lira emekli aylığı zamlandıktan sonra 7500 lira olduğu için olsun bana bu da yeter diyenler de vardır. Yani şimdi bana yetiyor, bana 7500 yetiyor kardeşim diyorsa birisi, ben öyleyse bu anlattıklarım onun için değil.
Yani var.
Ya ben 7500 alıyorum, o kadar çalıştım, uğraştım, prim yatırdım, bu bana yetmiyor.
Evet.
Yani büyük şehirlerde yaşıyoruz. Küçük şehir, ilçelerde yaşasanız ne olur? 7500 liraya ekmeğin fiyatı belli, çayın fiyatı belli, peynirin fiyatı belli. Bir de bu hayatta yani böyle lüks yaşayan bir toplum değiliz. Türkiye'de parası olan küçük bir azınlık çok lüks içinde yaşar. Bizim lüksümüz ne? Milletin lüksü evine 1 kilo et alıyorsa o lükstür. Ya böyle bir lüks mü olur?
İşte onu diyecektim.
Lüks arabaya mı binme derdinde? Millet lüks arabaya mı binme derdinde? Yani ne bileyim, millet lüks yerlerde gidip yemek yeme mi derdinde? Lüks kıyafetler, pahalı kıyafetler, pahalı çanta, mücevherler takma derdinde mi? Ya millet karnını doyurma derdinde, giderlerini karşılama derdinde, zorunlu ihtiyaçlarını karşılama derdinde. Bu rakamda zorunlu ihtiyaçları gidermek için yeterli bir rakam değil. Bu kadar basit.
Bağkur prim indirimiyle ilgili sorular var. Bağkur prim indirimi gelecek mi? 5000, 3600 kısmı emeklilik ne olacak? Biz de bunları başlığımızda da kullandık. Gündemde tutmaya çalışıyoruz. Gündeme getirmeye
Ekim ayında gündem olacak. Şebnem Hanım, Ekim ayında meclis açıldığında Bağkur prim gün sayısı düşecek. Önemli olan şu, bakın, Ekim'de meclise gelecek, düşecek Bağkur da kimler için? İsteğe bağlı ödeyenler Bağkur, yurt dışı borçlanması Bağkur'a sayılıyor. İşte esnaf olan Bağkur ödüyor, basit usul olan Bağkur ödüyor, şirket ortakları Bağkur ödüyor, ziraat odasında tarımda uğraşanlar Bağkur ödüyor. Kimlerin 7200 olacak? Bunları Ekim ayında meclise bir önergeyle gelecekler. Biz o zaman göreceğiz. Bunları da paylaşacağız. Ama Bağkur tüm Bağkurlarda 7200 gün ve 5400 güne çekilmelidir. Acaba sadece şunu mu yapacaklar? Yani 8 Eylül 99 öncesi, sonrası gibi ayrımlar da yapacaklar mı? Onları bilmiyorum açıkçası.
Ha, bize bilgiler gelir ama şu anda gelen bir bilgi yok.
Yani.
Çünkü bir çalışma yok ortada. Bakın söylüyorlar da çalışma yapan yok. Yani şu taşı şuradan kaldıracağız diyorlar da o taşı kaldırmaya niyeti olan kimse yok. O taş orada duruyor.
Evet, maalesef. Peki arkadaşlar şimdi Özgür Bey yine bir iki örnekle gidelim. Emeklilik planlaması, danışmanlık, bunun anonslarını yaptım. Çünkü ne kadar önemli olduğunu altını çizerek tekrar tekrar vurguluyoruz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız mutlaka emeklilik planlaması yapmalısınız. Emeklilik planlaması yapmadan emekli olursanız hata yapabilirsiniz. Çalışma hayatınız boyunca farklı statülerde çalıştıysanız eğer, işte 4A'lı olduğunuz, 4B'li, 4C'li olduğunuz, yani SGK, işte SSK, Bağkur, emekli sandığı gibi karışık bir çalışma hayatınız varsa mutlaka planlama yapmanız lazım. İşte borçlanma yapanlar oldu, yine 5000 prim gününe çıkacak yasa diye borçlanma yapanlar oldu. Onlar ne yapacağız diye soruyorlar, bir sürü borçlandık diye. Yine Özgür Bey örneklerle anlatsın ama siz gerçekten de planlamanızı yapın arkadaşlar. 0543 625 5 625 0546 473 23 36. Buraya WhatsApp'tan, bu iki numaradan birine WhatsApp'tan danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye yazacaksınız. Özgür Bey'in ekibi size geri dönüş yapacaklar ve Özgür Bey'le aranızda bir randevu oluşturacaklar. Online olarak Özgür Bey'le görüşeceksiniz, derdinizi anlatacaksınız, kafanızdaki soruları ileteceksiniz. Özgür Bey de sizi en doğru şekilde emekliliğinize yönlendirecek. En kısa yoldan kestirmeden nasıl emekli olursunuz sizin durumunuza göre tabii ki değerlendirilecek ve en doğru şekilde nasıl emekli olacaksınız? Hata yapmamanız çok önemli çünkü bu süreçte bazı hatalardan gerçekten geri dönüşü olmuyor. Burada yayınlarda o kadar çok denk geldik ki izleyicilerimizden yıllar önce emekli olmuş olması gereken ama işte bilmediği konular yüzünden emeklilik hakkını bile kaybetmiş çok arkadaşımıza rastladık. O yüzden lütfen siz planlamanızı yapın arkadaşlar.